Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün balkabağı tatlısı yapacağım. Burada benim temizleyip ayıkladığım 1 kilo kabağım var. Bir çay bardağıyla da su kullanmayı düşünüyorum. Bir çay bardağından daha da az. Bir su bardağı şeker. Daha sonra piştikten sonra üzeri içinde cevizim var. Balkabağı tatlısı yapması çok kolay. Önemli olan kabakları güzel ayıklayıp seçmeniz. Çünkü çok zor temizlenen, kabukları soyulan bir sebze. Kabakları tencereye aldıktan sonra şöyle üzerine her tarafına gelecek şekilde şekeri serpiştiriyorum. Bir çay bardağından az suyu da ekledikten sonra su sadece şekeri biraz eritmesini sağlayacak. Ve hemen ocağa alıyorum. Ocağa aldıktan sonra ağzını kapatıyorum. Önce bir kaynar hale geldikten sonra altını tam kısacağım. Kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Şerbetlenmesi, şerbetin biraz kalınlaşması için ve kabakların da beraberinde pişmesi için. Kabaklarımız yarım saattir bu şekilde kısık ateşte pişiyor. Artık dağılmaya başladı. Bu pişmiş anlamına geliyor. Şöyle şerbetini göstereyim. Artık tatlımız hazır. Soğuduktan sonra servis edebiliriz. Balkabağı tatlımız hazır. Biz böyle ceviz serperek ve üzerine bir miktar da tahin dökerek yiyoruz. Bu şekilde seviyoruz. Bu tabi isteğe bağlı. Siz dilerseniz bunu yaparsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.